Aslında demin belirttim ama çok önemli bir husus olduğu için bir daha belirttim. Yani sonuçta ahirete imanımızdaki en temel delil Kur'an'dır. Kur'an'ın Allah'tan olduğunu gösteren her delil ahiretin varlığının da bir delilidir. Kur'an'ın Allah'tan olduğunu nereden biliyoruz? Burada tavsiye edeceğim bir kitap var. Benim Neden Müslümanım kitabım. Yani sesli kitabı da var internette. 11 kadar süren bir sesli kitabı var. Onlar hepsi ücretsiz. canertaslaman.com'dan PDF'ine de ulaşabilirler. Orada neden Kur'an'ın Allah'tan olduğunu düşündüğümüzü söylüyoruz. Kur'an'ın evrenle ilgili anlatımlarını, Kur'an'ın canlılarla ilgili anlatımlarını, Kur'an'ın dünyayla ilgili anlatımlarını, Kur'an'ı Allah'a anlatımlarını, Kur'an'ın ortaya koyduğu temel ilkeleri. 7. yüzyıldaki bir insan veya insan topluluğu tarafından bunların gerçekleştirmesinin mümkün olmadığını anlatıyoruz kitabında. Yani Kur'an'ın Allah'tan olduğunun birçok delili var oradaki çalışmamıza bakarlarsa. Bu Kur'an'ın Allah'tan olduğunu gösteren deliller, Kur'an'ın en önemli mesajlarından biri, yani Allah'ın varlığı, kudreti ile ilgili anlatımlardan sonra ikinci Kur'an'ın en önemli mesajı ahiretin varlığı. O zaman madem ki Allah da ahireti vaat etmiş, Allah için de ahireti yaratmanın çok kolay olduğunu görüyoruz değil mi? Dünyada bizi yoktan yaratan için değil mi? Yokken elleri veren, yokken ayakları veren, yokken görme, işitmeyi veren için. Bunları bir kere daha yaratmak çok çok kolay.
Çok basit.
Bir de Allah'ın enerjisi, yani bizim için bir şeyin zorluğu, bizim için zaman ve enerji kaynaklarımızın kısıtlı. Ömrümüz kısa. Herhangi bir şey yapsam şuradaki çay bardağını şuraya koymam benim için bir zahmet. Niye? Hayatımın bir iki saniyesi geçti. Hayat saniyem sınırı. Vücudumda bir enerji vardı. Çay bardağını şuradan şuraya koyarken vücudumdaki enerjiyi tükettim. Fakat Allah diyelim buradaki bir şeyi yaptı. Bunu burada bir daha yapınca Allah'ın enerji kaynağı kısıtlı değil ki, bunu burada bir daha yaptığında kendi enerji rezervinden bir şey kaybetmiyor. Allah'ın kısıtlı bir ömrü yok. Onu kaybetmiyor. Kısacası bu dünyayı yaratan Allah için ahirette bir daha yaratmak çok çok kolay. Yani çok kolay ifadesi bile belki yetersiz. Hani kolay bile belki hafif bir zorluğu, yani bir emeği sarf ediyor. Yani hafif diyebileceğimiz bir emek bile Allah için söz konusu değil. Çünkü Allah'ın kaynaklarında ve enerjisinde kısıtlılık diye bir şey söz konusu değil.
Aslında hani hocam programın ilk bölümünde bahsetmiştik ya, ahireti ya da bazen Allah'ı düşünürken buradan yola çıkarak insan hani yanlış bir Allah algısına ya da ahiret algısına sebebiyet veriyordu. Yine herhalde burada düşünürken Rabbimizi kendimiz gibi kısıtlı ya da işte bir şeyler yapmak için zamanından ya da enerjisinden bir şeyler tüketen bir şey gibi bazen yanılabiliyor.
Tabii ki.
Böyle bir yanılgıya düşebiliyoruz.
Tabii ki. Ya bir de evrende bile, bak maddi olan evrende bile enerji tükenmiyor. Sadece bir formdan diğer forma geçiyor. E eşittir mc kare Einstein'ın formülü aslında madde ve enerjinin birbirine dönüştüğünü ve evrendeki yine bir termodinamik birinci yasayla birleştirirsek bunu bakarsak, yani bunlar birbirinin formu madde enerji, enerji maddeye dönüşse de hep sabit olduğunu gösteriyor termodinamiğin birinci yasası ve işte Einstein'ın formülünü beraber ele alırsak. Kısacası evrenin içinde bir enerji yok olmuyor.
Evet.
Bir formdan diğer forma geçiyor. Yani Allah da herhalde enerjinin yok olması, kaynakların tükenmesi diye bir şey düşünmek çok çok komik olurdu. Ve ahiretin yaratılacağını anlamayanların önemli hususları, yani önemli sorunlarından bir tanesinin aslında Allah'ın kudretini takdir edememek olduğunu görüyoruz. Çürümüş kemikleri kim diriltecek diye soruyorlar.
Evet ya.
Kur'an'da onlar örnek verirken onlar aslında Peygamberimizin döneminde kalmış belli insan tipleri değil. Günümüzde birçok insanın kafasındaki soru bu: çürümüş kemikleri kim diriltecek? İşte o yüzden bu evrendeki yaratılışı anlamak, bu evrende Allah'ın kudretinin delillerini görmek hem Allah'a bizim şükretmemiz, minnettarlığımız için önemli ama aynı zamanda ahireti yaratmanın ne kadar kolay olduğunu Allah için anlamak için önemli. Bu düşünceyle beraber Kur'an Allah'tan olduğunu birleştirince Allah'ın vaat etti, onun için kolay, demek ki Allah yaratılacaktır sonucuna çok rahat ulaşıyorsunuz. Kur'an'da Allah'ın ahireti yaratacağını haber vermesi bence en temel delil. Fakat bunun yanında başka deliller de var ahiretin varlığı için. Yani Kur'an'dan bağımsız deliller. Mesela fıtratımıza Allah'ın koyduğu delil var.
Söylemiştiniz hocam. Yani Kur'an dışındaki o deliller, hani şöyle bir iki maddeyle sayacak olsak son 4 dakikanın da içerisindeyiz.
Evet.
Kur'an'dan, evet, bağımsız olarak hocam.
Onları söyleyip de bitirmeye çalışacağım. Onlar belki... Şimdi bir tanesi bunlardan şunu görüyoruz. İçimizde bizim aslında sürekli yaşamaya yönelik bir eğilim var. Sağlıklı her insan aslında sürekli yaşamak ister. Yani intihar edenler bile aslında yaşamayı reddetmiyorlar. Dünyada acıları reddediyorlar. Yani acılardan kurtulamayacaklarını düşünüyorlar. En güçlü isteğimiz yaşam isteği ve insana çok uzun gelecek ve çok uzun geçmişe bakma yeteneği verir. Şimdi bunlar birleşince insan otomatikman bu dünya hayatına da baktığında dahası yok mu diyor. Her insanın içten verilmiş, sağlıklı her insanın içten verilmiş bir ahiret isteği var. Allah yani isteseydi insana ahirete yönelik bu isteği vermezdi. Sürekli yaşam isteğini vermezdi veya işte birçok hayvanlarda, bakterilerde uzun bir gelecek, uzun bir geçmişle zihni irtibatlandıracak bir mekanizma yokmuş gibi görüyoruz bakterilerde veya diğer canlılarda. İnsanda da pekala böyle olabilirdi. O zaman insanı ahirete muhtaç yaratan, ahireti isteyecek olarak yaratan Allah, eğer ki ahireti yaratmayacak olsaydı bu isteği vermezdi diyebiliriz. Burada çok güzel bir Fars atasözü gündeme getirebilir. Allah vermek istemeseydi istemeyi vermezdi.
Çok güzel.
Yani Allah ahireti yaratmayacak olsaydı insan içine ahirete karşı bu isteği vermezdi. Bizim içimizdeki bu istek ahireti Allah'ın yaratacağının delillerinden bir tanesi.
Onu bir daha alabilir miyim hocam? Allah istemeyi vermeseydi,
Allah vermek istemeseydi istemeyi vermezdi.
istemeyi vermezdi.
Fars atasözü bu. Bu anı biraz açarsak onu, Allah ahireti yaratmak istemeseydi ahiretin varlığına karşı fıtratımızda bu isteği vermezdi diyebiliriz.
Harika bir, evet.
Diğer bir görüş, yani yine şunu görüyoruz, işte Allah'ı seven birçok insan, Allah'a karşı minnettar olan birçok insan dünyada işte sıkıntılarla, acılarla boğuşuyor. Kimi zaman felaketlerde vefat ediyor. Zalim birçok insan yaptıklarının karşılığını görmeden dünyadan göçüyor. Sırf bu manzarayı görmemiz bile bizim Allah'ın ahiretin yaratacağının bir delili. Allah ahireti yaratmayacak olsa kendisine minnettar, şükran kullarını, kendisine isyan eden, insanları yağmalayan insanlara karşı daha kötü bir durumda koymuş olabilirdi. Bunun olamayacağını anlayan birçok insan da bence ahiretin varlığına ek bir delil görecektir. İlaveten şunu da görüyoruz. Yine bu evreni Allah'ın yarattığını anlayan bir insan şunu görüyor. Ahireti Allah yaratması çok kolay. Ve yüz milyonlarca değil milyarlarca Allah'ın varlığına inanan, Allah'ı seven kulları ahiret yaratılsın, bu dünyadan sonra yeniden yaratılalım, sevdiklerimizle yeniden buluşalım diye Allah'a dua ediyor. İşte Allah için çok kolay ve milyarlarca kişinin duası var. Yani Allah hiç vaat etmeseydi bile, sırf bu kadar kişinin duasının Allah'a olması bile, ahiretin yaratılması için, bence bizim ahiretin yaratılacağını ümit etmemiz için çok önemli sebep olurdu.
Kabul edilir değil mi herhalde?
Üstelik Allah'ın görüyoruz ki Kur'an'da böyle müthiş bir vaadi var. Bu kadar duayla birleşen bir vaat var. İçimizdeki fıtratla bu kadar birleşen bir vaat var. Ve tabii ki içimizde bize yine doğuştan verilen şeylerden bir adalet hissi. Bu yapan birçok kimsenin kötülüğüyle dünyaya göçmesi. İçimizdeki adalet hissi de, bu dünyada adaletlerin birçok zaman gerçekleşmemesi de ahiretin varlığına işaret eden delillerden diğer bir tanesi oluyor.